Seyirciler, Acıpayam Ziraat Odası aldığı gübre dağıtma römorklarının tanıtımını ve teslimatını yaptı.
Acıpayam Ziraat Odası Başkanı Ercan Yıldırım, Başkan Yardımcısı Abdullah Urhan, İlçe Tarım Müdürü Abdurrahman Oymak ve Yönetim Kurulu üyeleri üç tonluk, beş tonluk ve on tonluk hayvan gübresi boşaltma römorklarını ilk olarak Yazır beldesinde Kooperatif Başkanı Ceyhan Sönmez'e teslimatını yaparak gübre dağıtma römorkları halka tanıtıldı. İlçe Tarım Müdürü Abdurrahman Oymak yaptığı açıklamada tarlaya ekilen bitkilerin ihtiyacı olan gübrenin arazide homojen bir şekilde eşit miktarda gübre dağıtımı yapıldığını, çiftçilerimizin daha fazla ürün elde edeceklerini belirtti. Acıpayam Ziraat Odası Başkanı Ercan Yıldırım, gübre römorklarının testinden sonra amacımız çiftçimizi kalkındırmak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Çiftçilerimizin iş gücünü azaltarak modern tarıma geçmeleri konusunda Ziraat Odası olarak her türlü makine ekipmanı temin ederek çiftçilerimizin hizmetine sunacağız dedi.